Şu göbektekileri alayım şöyle. Bak. Şöyle arkadaşlar sizlerle beraber bugün zeytini diktik dikeli. Bu tarlaya gelmediydim. Geçen kardeşimle annem gelmişler. Ben gelmediydim. Bugün Recep'le beraber şöyle bir geldik. Neyine bakmaya geldik? Şu otlar büyümüş mü? Hani sürülecek mi? Nasıl durum diye ona bakmaya geldi Recep. Recep ben de gideyim seninle beraber dedim. Hadi ikimiz gidelim dedim. İkimiz beraber geldik arkadaşlar. Şöyle size de şöyle şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bu arada kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki de geldiniz. Şöyle sizlerle beraber diktiğimiz ağaçları bir kontrol edelim. Bakalım bakalım nasıl olmuş. Becermiş miyiz biz bu işi? Recep becermiş miyiz?
Evet.
Olmuş değil mi?
Olmuş ama bunun etrafını sularken su dökmek için açmamız gerekecek.
Değil mi? Şöyle biraz genişletmemiz lazım.
Yani
Neyse sen bir sür Recep de <laughs> gerisi bize kalmış. <laughs> Sen de yardım edersin gene.
burası
Heh.
şu an sürülür. Sabanla sürülür tam zamanı.
Değil mi?
Yani otu önemsemiyorsan yarın sürülür buraya, yarın sonra.
Sabanla mı sürecek? Olmazsa sür, bir boy ot olmuş zaten Recep, baksan.
Zaten bu turp otu sen mala veremezsin şu an bunu. Bir işe yaramaz.
Ya hayvanlarımı alıştırmadım daha ya. O yüzden de
Yok yani yok. Hayvana verecek kadar ot yok burada.
değil mi? Dur.
Sürülmesi lazım. Burası sürelim.
Dur telefona bir şey oldu. Heh. Şimdi düzeldi Recep. Ne dedin?
Naylonları toplayalım mı şimdi diyorum.
Ya
Sürerken toprağın altında kalır bunlar.
eline gelenleri alalım. Toplamamışız işte o gün aceleyle beraber koşuştura koşuştura diktik koyduk. Ama güzel olmuş gerçekten. Şöyle insan bakınca imreniyor. Bir de
Şimdi bir de bir şey diyeceğim. Bunu çok sıkı bağlamışsınız siz bunların. Olmaz ki böyle.
neyi? Dur bakayım neyi Recep? İpi mi?
Bu ipi çok sıkı bağlamışsınız. Bu olmaz böyle.
Ya onları tekrar gezeriz biz. Ama şimdilik öyle.
Yani
Hani rüzgarla yıkılmasın diye onlara biz tekrar bakarız sonra.
bu bir de bu kargı çaksam elimle çakılıyor şu anda.
Girer tabii şey ya, kepçeyle eşilik olduğu için çukuru derindi.
Hayır. Çok çakılmamış. Demek istediğim oydu benim.
Saçak atmasın diye.
Ha, sökülecek mi onlar?
<laughs> İleride sökülür, kıpırdatacağız biz onları. Söküp tekrar çakacağız. Çünkü neden? Bizim gargımız yaş.
He, tamam güzel.
Şu arkadaşlar şu yaş olduğu için tekrar fışkırır yerden diye, şuradan dibinden diye. O yüzden bunu arada gelip şöyle bir söküp çakacağız tekrardan. Ama hakikaten güzel olmuş ya. Şöyle insan bakınca imreniyor. 3-5 sene sonra çok güzel olur inşallah buralar. Şöyle güzelce de bakarsak tarlamıza. Kepçe onu köklemiş de kalan kalmış Recep. Hadi dedik şöyle bir bakalım gelelim, bir gezelim gelelim. Çünkü arkadaşlar bunu sürmezsen olmaz. İlla ki sürülecek. Poşetler de altında kalır diyor Recep, çürümez diyor. Şurada da var bak. Hepsini mi toplayalım Recep?
Ya topladığını topladığını sonra sürmeden önce bir daha gezmen gerekecek. Bunlar toprağın altına geçti mi? Ne olur bilmiyorum ki.
Çürümez.
Hepsi duruyor.
Lan ben kuzulağıma şu otları yol yolursam ya. Vallahi şunu al sen de. Ben 2 tane de kuzu aldım arkadaşlar. <laughs> Bir tane alalım dedik. Bir taneye dedim ben Recep dedim. Normalde Recep'in alası yoktu. Seviyor aslında da hani çok bağırırlar diye alası yoktu. Bir tane alalım dedim. İyi tamam alalım dedik. Bu sefer dedim ki bir tane dedim bağırırsa hiç kızmayacaksın Recep dedim. O zaman 2 alalım dedi bağırmasın diye. Şimdi 2 tane kuzu aldık. Birisi az küçük, birisi azıcık büyük. Oturtmuşlar şöyle şu otlardan yiyor azar azar. Her gün uğraşıyorum. Süt vermeye çalışıyorum. Zorla zorla içiriyorum ya, inşallah alışırlar. Şöyle ben azıcık gene de buradan ot biçeyim. Orak da getirmedim ama elimle. Turp otunu belki yemez de. Şu ekin otlarından.
Yok bura ot için kalmasına gerek yok. Burayı sürmen lazım. Ot yok burada.
Ot yok, şey var sadece.
Mala verecek ot yok.
Turp otu var sadece.
Beklemesine gerek.
Aynen sadece turp otu var. Neyse ben şuradan azıcık yolu verim Recep.
Yani
Şöyle azıcık yol yol oluyor. Pek güzel ama bak.
çuval getirsen de doldursan olacakmış o zaman.
Olacakmış Recep'te. Vallahi getirsem olacakmış aslında Recep'te. Bir an aklımdaydı aslında. Onu da vermişim. Hani oradan azıcık ot yolayım gelim de verin kuzulara diye. Onu da vermişim. Neyse gari kucağıma alır giderim. Ama istediğim kadar da çok ot yok.
Ha şey şöyle yapabilirsin. Bir kucak biçip arabanın bagajına koyup gelebilirsin. Öyle olur. Arabanın bagajı alır.
Öyle yapalım olmazsa. Şey bir de zaten bunu şimdi bugün mesela götürdüm ya. Bugünden vermiyorum arkadaşlar kuzulara. Biraz sörpüşmesi lazım. Böyle olursa dokunur. Daha hani yeni yavru daha ya. Dokunabilir. O yüzden biraz böyle kurumaya yüz tutuyor. 2-3 gün geçiyor günü. Ondan sonra veriyorum ben bunu. Otu. Eskiden böyle çok yolardık biliyor musunuz? Böyle bizim evimizin arkasında şey var. Salih amcanın tarlası vardı. İçini böyle ekin ekerlerdi. Ekinin içinde de topot çıkardı böyle. Açık açık olurdu. Çuvalımızla yolardık içinde, yol derlerdi hani. İlaç atarlardı zaten, atmadan önce yolu. Ondan sonra ilaç atarlardı, ölürdü. Çok yolardık böyle elimizle. Allah'ımıza. Hepsini değil de şöyle ekin otlu, böyle taze olan yerlerde. Bizler böyleyiz arkadaşlar işte. Köy yeri. İş de bitmiyor. Azıcık işi de kendimize arttırıyor. Bak Recep bunlar. Bunlar o zaman şey yaptık ya, bunlar tekrar fışkır işte mağara.
O sürülünce toprak altında kalır, o yeniden çıkar.
Hı?
Ona yapacak bir şey yok.
Değil mi? Çok çok
İlacını atacaksın ileriden çıktığında.
mağara ilacı atalım bari. Ama şimdi zeytinlere bir de zarar verirse. Azıcık büyüsün zeytinler de.
İlaç mı?
Ha, ilacı sonra atalım gari.
İlaç zeytine niye zarar versin ki?
Mağara ilacı bir de zarar verirse. Yeni yetişme ya da yeni dikildi ya. Ha? Bir iki sene geçsin. Ondan sonra arada ot ilacı atıverirler.
Yok, şu an zaten sürüp durduktan sonra sürekli sürdüğünde mağara çıkmaz ki.
Çıkmaz mı? Ay bak.
Yani çıktığında süreceksin, çıktığında süreceksin. Ara çapasıyla.
Değil mi? Karıştırıp duracağız.
Yani.
Lan turplar da çok güzelmişler. <laughs> Keşke bıçak getirsem iyiymiş. Bak şunlar çok güzellermiş. Baksana tazeciymiş şu. Baksana Recep. Keşke bıçak getirsem iyiymiş. Belki dedim ben. Arabada var mıydı acaba? Yok.
Yok.
Geçen indirdim ben bıçağı evde. Neyse gari hadi. Bir daha çıkarız ot toplama sonra.
Şu zeytinin orada da var enderli ot.
Heh, bunları alalım. Sen sürmeye geldiğinde çuval getir. Azıcık da ters yapın böyle. Bak ellerim nasıl oldu bak. Bir gelincik var arkadaşlar şuralarda. Çok ama daha yeni çıkıyor. Güzel olmuş, güzel. Şöyle bakınca imreniyor. Şunları da alalım. Oduncunun gözü oncadaymış derler. Vallahi turplar da çok taze gerçekten. Yeter mi ki Recep? Kalan da sen yol gel gari. 2-3 gün yeter bana. Daha küçücük.
Turpları yolma ya. Şey otlarını yol, tamam yeter.
Turpotlar da güzel olunca dayanamıyorum da baksana pek de güzeller.
Şu zeytinin o
Yeşil, yeşil kurbağa var bak. Bu kurbağa yanlışlıkla hayvanların ağzına giderse hayvanları zehirlermiş. Şu yeşil kurbağa. Bak uçtu. Hopladı uçtu bir şey. Yanlışlıkla hayvanlar otun arasında yiyorsa zehirlermiş.
Şu buraya gel de şuradaki büyükleri kopar, ondan sonra tamam.
Ne? Yeter mi? Bayağı da oldu değil mi? Burada sinir ot. Bak bu sinir otunu.
Şu büyükleri kopar birkaç.
Tamam. Bak bu sinir otlarını yiyeceğim şimdi, böyle gözlere faydası varmış. Bak. Bunları yiyeyim ben. Bir de cebime katayım.
Küçükleri değil.
Biraz acımsıymış.
Büyükleri. Şu arka tarafında var.
Dur. Şunları da alayım.
İşte.
Acık acımsı bir tadı varmış arkadaşlar da çok iyiymiş. Göz hastalık. Gözlere iyi geliyormuş. Göz hastası olanlar ama tabii ben denemedim. Bilmiyorum. Bulursam yiyorum işte bu şekilde. Siz de diyeceksiniz ki bak orada bir şey daha uçuyor. Ülker sen ne buluyorsan yiyorsun diyorsun. <laughs> Hakikaten de öyle. Ne zaman görsek bir şey yiyor diyorsunuzdur mutlaka. Azıcık yemeği de seviyorum herhalde ben de. Yeter galiba. Bunları arabaya koyayım ben. Sen sürmeden olursa bir çuval da sen toplarsın. Çırpayım bakayım üstüne. Şöyle telefonumu ben aldım arkadaşlar.
Bu tarafa gidelim hadi.
Hadi gidelim. Şöyle hem gezelim.
Ağaçlar tarih Recep.
Badem çiçeği açmış bak, çiçeğe bak.
Ha?
Badem çiçeğini.
Değil mi? Vallahi hep öyle Recep. Evin yanındaki de açmış. Gerçekten çok güzel. Bir de güzel kokuyor bunlar. Hepsi kokmuyor ama bazıları güzel kokuyor. Arılar başında vızıl vızıl. Şuna bak. Ne kadar güzel görünüyor. Bak bak. Geldi, balını alıyor. Bize bal olarak dönüş yapacak. Hadi bakalım. Sen şu naylonları toplayarak git. Dönüşte de iki sırasını toplayarak geliriz. <laughs>
Bu oranın dalları ne olacak? O alınması lazım sürmek için.
Vallahi. Vallahi bilmiyorum, sen mi alacaksın? Sahibi mi alacak? Geçen anamla babam taşımışlar zaten burayı dikeceğimizde. Kepçe geleceği gün bura komple doluymuş. Herhalde alırlar Recep, o kadar da değil yani. Kesmişler gitmişler herhalde, işi çıkılmıştır onun. Toplanmamıştır. Hadi iki sırasını toplayarak gidiyorum bak. İki sırasında dönüşte. Hadi o ikiye de ben dönerim gari geriye. Endeki neymiş onu anlamadım ben.
Bu ne? Bir tane de orada var.
Biz böyle bir şey getirmedik ki buraya. Anlamadım ben onu. Koy bakalım oraya. Belki bu tarafa bir şey getirmişler, dikmişlerdir tenekede. Endeki kargılar da al Recep. Bakalım bir. Bayağı da odun var burada, şey dal var. Eğer sen gelesen çekmezlerse geldiğin gün çekeceksin galiba bunu. Taşıyacaksın. İnşallah taşırlar da Recep'e de yük olmaz. Çünkü Recep de işten geldiği gün sürecek. Bugün süremez. Yarın işte bir gün. Azıcık yatar, ondan sonra sürer. Bakalım bir. Bu sıra. Az bu sıra eğri oldu gibi dedik de. Olsun varsın, yarın kapatıver onu. Endekiler bir şu bir kenara koy Recep de. Hepsini bir çuvala katalım.
İyi de
Yakarız.
çok ya.
He?
Burası çok.
Hey, bayağı var da.
Nereye aktaracağım ben orayı?
<laughs> <laughs> Sen gelene kadar taşımazlarsa öbür tarafa atacaksın. O tarlaya atacaksın onu. Herhalde taşırlar ya. İşi çıkmıştır onun da, ondan bırakmıştır o şekilde. Bak buranın derenini de temizletti Recep. Babam o gün. Suya baksa. Çamur atmasaydın ya. Neyse. Dalgınlığına geldi. Bak Gülsüm buraya ne dikmiş? Frenk yemişi dikmiş Recep bak. Aba diyor burada olursa diye birer dal çıkartırız yukarıya diye, hani şey olmaz diye böyle dallandırmayalım diye. Bak orada var. Burada var. Şura dikmiş. Ha, bu gülcezim benim ya. Bak şurada var. Çok seviyoruz biz kürek yemişini. Orada var. Frenk yemişi deniyor. Kürek yemişi deniyor arkadaşlar. Kaynana dili deniyor. Bir de tahta inciri mi? Tahta yemişi mi? Arkadaşım bir yorum atmış. Bir de öyle söyleniyormuş. Her yörede farklı farklı ismi var. Her otun aslında her otun her yöresine göre farklı isimleri var. Bak bu ilebada. Kepçe diyormuş şuraya kadar geliverse olacakmış. Babam orada kestiriyormuş. Aslında şu kenarları güzelce kesmiş de babam. Şöyle şuralar ayıtlayıversek olacakmış derenin içini. Şu ilmeği falan. Bak ne güzel olmuş değil mi frenk yemişi. Karşıya da pakla ekmişler. Bu sene geç kaldı artık bizim burada da. Geç değil aslında da. Hani diksen 5-10 olur da. Böyle ekmek için geç kaldı. Seneye diyorum ben. Recep sürecek olursa seneye erkenden şey yaptıralım. Böcek miymiş o? Ekelim, bolca ekelim. Sinir ot arkadaşlar, bakın bu. Az önce söylemiştim ya. Şöyle kopartayım taze yapraklarından. Bunu nerede bulursanız yiyin diyorlar. Bakın gözlere çok faydası varmış. Şunları kart yapraklarını cebime katayım şöyle. Bakın sütlotlar falan. Tüh, bıçak getirsem iyiymiş. Maşallah Recep başa çıktı işte.
İşine gelse her işi başarır. Bazen yorgun oluyor, yapmak istemiyor, <laughs> ayrı konu. Dedikodu yapıyorum şu an. Ama hakikaten yoruluyor o da. Yoksa yapar, severek yapar yaptığı zaman da. Şimdi burayı bugün değil, yarın değil, yarından sonra falan sürer tahminim. Bakın şurada da var sinir ot. Şöyle. Bu ince tellisi arkadaşlar. Bunun bir de kalın olanları var. Bunlar ince olanları. Şu göbektekileri alayım şöyle. Bak. Taze taze. Zeytinler de çok güzel olmuş maşallah maşallah. Çok bakımı yok ama biraz daha iyi bakılsa daha güzel olur da. Recep geliyor. Şunları da ben alıverim gari. Hiç olmazsa sırama başladım. Bazı zeytinlerin yaprakları farklı. Bakalım iki çeşit gibi sanki. Belki birisi yuvarlağıdır, birisi söbüdür. Gemlikte yuvarlak diye aldık aslında biz bu zeytinleri. İnşallah yuvarlak çıkar. Toplayarak geldim Recep. Yoruldum, dilim dolaşmaya <laughs> başladı. Neyse şunu da al gari. Şunu da alıver. Ben o ot alayım. Bir kucak orada var. Bir kucak da şurada var arkadaşlar. Kucacığımı alayım onu. Neyse arkadaşlar. Şöyle orada vardı otum, orada vardı. Bir de şu tarafta vardı. O otlarımı taşıdım.
Recep de arabaya bindi. Naylonlarımızı da topladık. Şimdi sürüme hazırdır. Şöyle arkadaşlar, sizlerle beraber bahçemizi gezdik. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah izleyip beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.